Indiana Müfik. Bulamadık oğlum. Yani şu haritadaki iki kıllı tepenin ortasındaki yara giren çubuk nedir acaba ya? Ne yapalım? Yani yarın da başka bir yol deneriz. Hayır, şimdi şu patikayı çıktık. Tamam, patika elde var ama yani...
Hayırsız akşamlar koyu küspe.
Sefil. Bakıyorum da bir iyice dayak yemişsin. Koluna kanadına kan gelmiş. <laughs> Haritayı da kaptırmamışsındır inşallah.
Koyuk, dilaltı çevirme. Açık ol. Buldun mu?
Bulamadım. Bulamadım. Haritada bir sıkıntı var. Gösterdiği yerler hep yerleşik hayata geçmiş.
Ya arkadaş benimki de tarımsal alanlara çıkıyor. Ya tarım, hayvancılık derken ya canım çıktı bugün.
Haritalara ben bir bakabilir miyim?
Ben sonra sana ayrıca gösteririm Çağla.
Çağla, bende daha çok nokta var ama ulu orta açamam.
Getirin bakayım haritaları. Getirin ikisini de. Ben az çok anlıyorum bu işten. Er ya da geç birine göstereceksiniz zaten. Getirin, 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 getirin. Aplikasyonlar çok eski. Yerel koordinat sistemi olmadan bulamayız burayı. Çaplı tasarruf belgeleriyle ilgili bir şey var mı? Burayla ilgili.
Bir daha söyler misiniz?
Aplikasyonlar diyorum çok eski. Yerel koordinat sistemi olmadan bulamayız burayı. Çaplı tasarruf belgesiyle ilgili bir şeyler var mı elinizde?
Şimdi fular taktık yine anlamadık. Çağla, entelektüel yığılımların bir yana. Sen bu haritadaki yeri bize bulabilir misin yala?
Bulursan yala.
Anası onu kucağından düşürmüş, sen ona bakma.
Aşağı yukarı bulabilirim.
Vallahi mı?
Ama bana iki haritada gerekiyor. İkisini birleştirmem lazım.
Ben ona vermem.
Ben ona hiç vermem.
Siz bu hazineyi bulmak istemiyor musunuz? Haritaya yapıştırmam gerekiyor. Haritanın yırtık yerlerindeki veriler de çok önemli. Bir de mümkünse artık haritayı yırtmayın. Zaten eski. Daha çok veri kaybediyoruz.
Tahminlerim doğruysa koordinatlar yakında.
Vallahi mı?
Sabah erken çıkarsak akşama varmadan hallederiz biz bu işi.
<laughs> Well, well, well. <laughs> Bir sual. Harita kimde ve nasıl kalacak? Good question.
Şimdi sokacağım fitili baldırına. Koyu kevaşe. Lan yeni gelin. Çeyizleri alıp kaçıyor mu? Gel lan. Gel, gelin. Kaçma. Gel.
Rıfat, bu oteller o tip otellerden değil değil mi?
O tip otel ne demek yahu? Burası Türkiye'nin en nezih oteli. Burada ahlaka mugayir hiçbir şey olamaz. Hele ben varken. <laughs>
Rıfat bu ne?
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya ama siz de çok oluruz ama artık.
Tamam, çok değil komiserim. İkimizi toplasan 69 etmez. Büyütülecek bir rakam değil yani.
Olay anladığınız gibi değil efendim. Biz aslında yoga yapıyoruz. Yerel bir yoga bu. Yozgat yogası. Değil mi lan Sefil? Hadi bakayım nefes al, nefes ver. Hadi bakayım. Ah.
Rıfat bu adamları tanıyor musun?
Tabii tabii. Tanıyorum ben komiserimi ya. Hatta komiserimin boşandığı bir eşi vardı. O nafaka vermesin diye onun yerine ben evlenecektim Kokonay'la. O kadar samimiyiz yani.
O eski eş benim.
Rıfat, tüm bunları nafakadan kurtulmak için mi yaptın?
Olur mu yenge? Yanlış anladın. Nafaka demedi bu. Madafaka dedi. Yani ya lanet olsun dostum. İnsanlar artık boşanmasın demek istedi. Çünkü bu mala, bunun asıl kökeni Guatemala. Türkçesi az yetmiyor.
Rıfat! Rıfat!
Nuray aşkım. Sizi bana sayıyla mı verdiler lan? Sizi bana sayıyla mı verdiler lan?
Bırak lan.
Yürüyoruz işte.
Hadi hadi.
Tamam peşindeyiz.
Nihayet ya vallahi billahi.
Yürü lan.
Bir dakika, bir dakika. Yaklaştık yani. Burada bir yerde yıkıntı olması lazım.
Yıkıntı var.
Lan!
Ama sizde yıkılmaya yürek var mı?
Sen kimsin be adam? Sen niye böyle bronzsun? Ne oldu, istemeden üçüncü mü oldun?
Aradığınız yer 500 metre ileride. Ama oraya gitmeyin. Ben oraya normal boyda beyaz bir Türk olarak gittim. Ve öyle döndüm. Kaçtım koşarak.
Allah'a şirk koşarak mı? Çarpıldın tabii bak. Böyle seksi dondurma gibi olmuşsun.
Oraya gitmeyin. Gidecekseniz yanınıza bir papaz alın. Ancak bir papaz büyüyü bozar. Hadi ben kaçtım koşarak.
Oğlum biz zaten papazı bulmuşuz ya.
Bir dakika, bir dakika. Ben papazı nerede bulacağımızı biliyorum. Hadi gelin.
Vallahi. Hadi Mifo.
İşte size bahsettiğim papaz burada.
Şişt, toplaşın bakayım hele. Şöyle yapıyoruz ha. Çaktırmadan sanki davetli gibi dahil oluyoruz, tamam mı? Ben de papaz efendiyi muhabbet bağına sokup kafalayacağım.
Şu yanında olsun, ona verirsin, bilmiyorum falan derse. Yalnız öyle mübarek ortamlarda iç etme bari, burada fakirlik yapma. Ya hocam! Ya kapatın şu müziğin sesini ya! Çan çalıyor, hiç mi saygınız yok?
Yok yok, yatsı çanı galiba.
Selamün aleyküm papaz dayı.
Merhaba evladım.
Hayırdır? Apartman toplantısı mı?
Yo evladım. Dinler arası diyalog toplantısı.
Dinler arası diyalog toplantısı, he mi?
Hı hı.
Allah muhabbetinizi arttırsın da. E bakıyorum hiç Müslüman çağırmamışsınız. Siz var ya. Kısır yiyorsunuz, arkamızdan mı atıyorsunuz gene? Ha?
Ne yapıyorsun evladım? Vaftiz suyu bu.
Ama hocam çok güzel olmuş ya. İçine acıkla böyle vaftiz meyvelerinden doğrayıverin var ya, 10 numara olur, tatlı olur.
Selamünaleyküm.
Şalom.
Şalom. Ne yapıyorsunuz hocam burada siz? Dünyayı mı yönetiyorsunuz?
Selamünaleyküm hacılar. Namaste, namaste. <laughs> Vallahi var ya, tam vaktinde geldiniz ha. Siz ineğe tapıyorsunuz ya. Türkiye'de hayvancılık öldü ortağım. Yani öldü bitti.
Hocam işte o arsanın ortağa çıkınca belediye bize tapu vermedi tabii. Hani diyorum bunu da halledebilir misiniz?
Kardeşim biz dünya yönetmiyoruz.
<laughs> Ya bırak bu işleri oğlum. <laughs> Bunların hepsi İsrail oyunu diyorlar ha. Ha?
Şimdi papaz dayı, bizde bir tane harita var. Haritada da bozulması gereken bir tane papaz büyüsü var. Diyorum ki bu son akşam yemeğinize bir çay arası verip 2 dakika lavaboya gidiyorum ayağına. Bir gelsen 2 dakika okuyup üflesen de bozsan şu papaz büyüsüne. Bir de naçizane bunu da bizden bağış kutusuna. Ha?
Yo, bu olmaz.
Bu zaten avans. Sen büyüyü boz, zekat ve fitreye boğacağım. Menbaası yapacağım burayı ya. Nasıl biliyor musun? Parayı çarmıha gereceksin. Öyle diyeyim ben sana.
Bu. Bu. Bunlar hep İsrail oyunu abicim.
Ne bakıyorsun oğlum? İnek eti değil la bu, koyun eti. Vallahi bak, al bak tat. Ne vurdun lan nimete? Ne yapıyorsun oğlum? He? Lan kitapta yeri yok yaptığın şeyin bak ha, akıllı ol ha. Tamam mı? Bak dükkanı. Lan Mehmet kokuşturmayı bırak. Sen var ya. Hani din kardeşiydik?
Ya bir durun bir kurban olayım ya.
Ya, yanlış anlaşılma var.
Lan! Kendiniz siz lan. Siz lanet olasıcılar ülkeyi savaşa mı sokacaksınız lan? Dinler arası diyalog toplantısını basmak da iyiymiş.
Asıl biz şikayetçiyiz ya. Kiliseye sofra kurmuşlar.
Kes! Bak şurada emekli olacağım. Sayılı günüm kaldı. Şu lanet olası şehirde çıt çıkmazken siz çıktınız karşıma birden. Ne yapacağım lan ben sizle? Hepinizi bir hafta kodese tıkayım da görün siz.
Bir dakika tam generalim, olur mu öyle şey ya? Biz Kodes'te duramayız. Biz kaldığımız otelde duramıyoruz. Zamanımız yok, borcumuz olsun.
Atın lan bunu serserileri içeri.
Pardon, pardon komiser bey. Merhabalar. Biz şikayetçi değiliz. Bu gençler bize sığındılar. Karınları da açmış. Önce ufak tefek şeyler yaptılar ama o kadar büyütülecek bir şey değil. Lütfen affedin onları, lütfen.
Tamam Peder Bey, siz öyle diyorsunuz.
Sağ olunuz, sağ olunuz.
Bana bakın, benim son mesai günlerim. Ben emekli olacağım. Ondan sonra da sizin o adi suratlarınızı bir daha asla görmeyeceğim.
Hayırlı nöbetler.
İyi günler oğlum.
Sağ ol. Gençler, sizin gerçekten istediğiniz nedir ha?
Çağla, anlat yala.
Burada bir yerde bir yıkıntı olacak.
Burası sanırım buraya 1 kilometre uzaklıkta.
Papaz daha iyi. Ne olur gözünü seveyim ölmüşlerin canına. Bizi oraya götürsene yala. Ha?